Daha hafif bir şarkı söyleyeyim. Daha iyi hissedeceğim kendimi çünkü.
Tamam, nasıl iyi hissedeceksen kendini.
Ee, ne söyleyeyim? Sevdiğim şarkılardan bir tanesini söyleyeyim. Gökhan Tepe'nin mesela bir aç, açabilir miyiz biraz?
Teşekkür ederim de ben burada fenalık geçeyim. Çok seviyorum o şarkıyı çünkü.
Evet, Beyaz.
Onu mu söyleyeceğim?
Evet.
Aferin kız sana.
Bayılıyorum. Bayılıyorum o şarkıya.
Ben de çok, ben bazen sabahları kalkıp onu dinleyip de çıkıyorum evden.
Ciddi misin?
Evet.
Bayılıyorum. Ee, Gökhan'ın sesinden de çok seviyorum.
Çok.
Ebru'nun sesinden de çok seviyorum. Tabii Ebru Gündeş de söylemişti.
Hadi hadi gir, kendini alıştırıyor konuşa konuşa ama gireceksin sonuçta yani.
Peki. E hadi.
<laughs>
Peki. Ben kayboldu sanmıştım meğer sendeymiş. Görür görmez anladım hemen o anda. Sarı sandıklara kilitlemiştim aşkımızı. Çıkmışsın canım, eksik olma. Nasıl özlemiş kalbim böyle atmayı. Oysa yerini bile unuttum, hanidir. Bazen hayat vermek ister aldıklarını. Mucizeler hep böyle ansızın gelir. Teşekkür ederim öyle baktığın için. Teşekkürler aklımda kaldığın için. Karanlıktan korkmuyorum eskisi gibi. Senin yanın en aydınlık beyaz benim için. Teşekkür ederim öyle baktığın için. Teşekkürler aklımda kaldığın için. Teşekkür kaldım. Karanlıktan korkmuyorum eskisi gibi.
Senin yanın en aydınlık beyaz.
Senin yanın en aydınlık beyaz benim için.
Bilecek daha neler.